Arada e, İstanbul Şehir Tiyatroları'nda da e, yani bayağı böyle bir çalışıyorsun orada hatta e, şey memursun daha doğrusu.
Evet. Evet, doğru, doğru.
<laughs> Şimdi İstanbul Şehir Tiyatroları senin için ne ifade ediyor? E, orada e, oyunculuk hiç yapmayı düşündün mü? Biraz İstanbul Şehir Tiyatroları'na doğru şöyle bir uzanalım.
Evet. Şimdi İstanbul Şehir Tiyatroları benim evim.
Evet.
Darülbedayi, Güzellikler Evi, yüz on beş yıllık bir kurum, Türkiye'nin ilk tiyatrosu, bin dokuz yüz on dört yılında kurulmuş bir tiyatro. İstanbul Şehir Tiyatroları'nda her gün yeni bir şey öğreniyorum. E, reji kafaları, reji düşünceleri, oyunlar, tekstler, sürekli oyunu izliyorum, oyun yönetiyorum. İstanbul Şehir Tiyatroları'nda şu anda yönettiğim bir oyun var.
Hı hı.
Hayat Der Gülümserim. Bu oyunun efekt tasarımını ben yapıyorum. Oyunda Sema Keçik Karavel ve Serkan Bacak oynuyor. E, o-, oyunun yönetmeni Özen Yula, Türkiye'nin önde gelen, e, tiyatro yönetmenlerinden ve yazarlarından kendisi.
Hı hı. Evet.
Buradaki bütün, yani oyunda oynayan bütün ekip arkadaşlarıma da buradan selamlarımı iletiyorum.